Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün de kümesin içindeyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün Vanta Black'lerin yeni çıkarttığımız serinin ilk yumurtasını aldık. Hem yumurtasını süreceğiz, hem de sürerken nelere dikkat edeceksiniz, bu konunun üzerine bir daha dokunacağız arkadaşlar. Şimdi biz bu kümeste bakıcı kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Bakıcı olarak posta tercih etmiyoruz. Oyun kuşu tercih ediyoruz. Çünkü hani hem bunları gözümüzün önünde tutuyoruz. Sağlık, sıhhat problemi olduğu zaman birebir direkt müdahale edeyim diye. Hem de soy hiçbir zaman kaybolmasın diye iyi oyun kuşlarımızdan bakıcı yaptık. İşte Kırıkkale şekerisi, Adıyaman beyazı bakıcı mesela. Uçurduğumuz bu sene arsada bize güzel şeyler izleten, uzun zamandır damızlık olan Sivas erkeğimiz, şekeri dişimiz. Sivas'ın kızı var aşağıda, bir tane erkek kara kara çakmaklı vurdum. O da onunla eş. Burada var iki tane bakıcımız. Mesela bunlar bakıcı şu an için. Ve avantajlı bakıcı. Oyun kuşu da uçurmak istediğim zaman hemen altından kendi yavrusunu çıkarttırıyorum, biraz uçuruyoruz, izliyorsun. Ondan sonra bakıcılığa devam. Bakıcı kullanıyoruz arkadaşlar. Seri üretimde. Posta kullanırsın. İyi oyun kuşun yoksa, iyi bakan oyun kuşun yoksa posta da olur. Önemli olan yavruya kaliteli bakması arkadaşlar. Yani yavrunun verimli bir şekilde büyümesi. Şimdi gelelim yumurta sürme şeyine. Arkadaşlar, eğer üreteceğiniz kuş ayın birinde yumurtladıysa, üreteceğiniz kuş, örnek veriyorum. Burada mesela kara dişiyle şahin var. Mesela bunlar diyelim ayın birinde yumurtladı. Hiç şeyinizde yoksa arkadaşlar, mesela bakıcıların altında da yumurta denk gelmediyse bunların yumurtasını ilk yumurta diye bir tane alıyorsunuz. Sahte yumurta koyuyorsunuz. Sonra ikinci yumurtladığı zaman ikinci yumurtayı da alıyorsunuz. Buzdolabının kapak kısmına değil iç kısmına koyduğunuz zaman bir hafta 10 gün saklarsınız. O bir hafta 10 gün içinde herhangi bir bakıcınız yumurtlarsa onun altına kaydırabilirsiniz. İlla aynı gün denk getireceğiniz diye bir şey yok. Direkt sürecekseniz hani dolaba koymadan, eğer bu birinde yumurtluyorsa bakıcı En erken yani bu önceki ayın 28-29'unda filan ya da 3'ünde. Yani en fazla arada 2 gün oynuyor arkadaşlar. 3, 4, 5 gün oldu mu ya yavru yok. Yavrunun çıkmasını beklemez kuşlar ya da çıkan yavruya süt yerine yem kusarlar. O da ölümüne sebep olur. Aradaki gün şeyi farkı 2'yi filan aşmasın. Buna dikkat edin. Dediğim gibi dolapta da bir hafta 10 gün saklayabilirsiniz. Kapağı koymayın, açıp kapattıkça yumurta çalkalanır. Bozulur arkadaşlar. Şimdi mesela şuradan şekeri dişim. Kızım dur, kızım dur. Bak nasıl savunuyor. İki tane yavru büyütüyor. İkisi de miro. Bak kursak dolu. Bunun kursak da dolu. Eşit. Yani önemli olan yavruların eşit büyümesi arkadaşlar. Eşit büyümediği durumlarda ne yapacaksınız? Şimdi tam işte yavru sürmeye gösterdim de. Eşit büyümediği durumlarda da yavrulara yavru hapıyla takviye atacaksın. Abi yavru hapını nereden alacağım? N11'e yazıyorsun internete. Yavru hapı diye 500 adet 35-40 lira alıyorsun. Zayıf olanı atıyorsun. Aynı anda dur öteki de büyüsün diye atarsan aradaki farkı hiç kapatamazsın arkadaşım. Aradaki farkı kapatamazsan bir yavru hep yanık kalır. Buna dikkat edeceksin. Mesela bakın şu Hummi'yi bize hediye Murat abi gönderdi Hummi'yi. Şu da koca erkekte Şahin'in oğlu. Bu Hummi'yi ben şu anda bakıcı olarak tutuyorum arkadaşlar. Yani araya girmemeye çalışıyorum. Hediye tutuyoruz ama kuş mesela bunun altına kara dişi yavrusu sürdüm. Şöyle bir tanesini göstereyim yavrunun. Bu da bakıcı Hummi. Böyle bir şey yok yani. Şu kanat koyuluğuna bakar mısınız? Acayip yavru bakıyor kuş. Efsane de bir kına atacak. Bu da eşit büyütüyor. Ben hay maşallah. En kritik yavrularımın kuşlarını buna baktırıyorum arkadaşlar.
Karadişinin bir yavrusu bu. Diğeri karadişinin değil. Diğeri de Şahin'in oğlunun muhtemelen. Bir yavrusu da şurada bakıyor. Çok önemli kritik kuşu. Mesela diyelim hani bu karadişi çok önemli kritik ya. Bazen ikisini aynı kuşa baktırmadığım oluyor arkadaşlar. Hay maşallah. Şu siyahlığa bakın arkadaşlar. Maşallah maşallah. İşte kara dişi Şahin. Bak bunların anaç bura. Kara dişi Şahin. Daha yavruluğundan kanadı koyuyor, beni mest ediyor böyle. Şimdi bir kara dişinin bir yavru burada. Bir yavru şu altta. Aynı anda mesela bir bakıcı ikisine birden bakmazsa iki yavruyu birden kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Ben bu hummiyi bayağıdır deniyorum. Çok iyi yavru bakıyor. Şimdi mesela bir tane Şahin'in oğlunun var. Altında bir tane kara dişi var. Şahin'in diğer oğlunun yavrusu burada. Orada da bir tane kara dişi var. Ayrı ayrı büyütüyor. Şimdi buradaki takıma ilk defa yavru baktırıyorum kepez mirolara. Bunlar nasıl bakıyor onu da bilmiyoruz işte. O yüzden ayrı ayrı sürdüğümde oluyor. Ama siz bunu iyi takip edin. Mesela bak buraya tekrar kara dişi Şahin sürmüşüm. Kara dişi daha 2 gün önce ikinciyi attı. Şu an yumurtasını çektiğim için biraz morali bozuk, üzgün. Çünkü bayağıdır yatmıyor. Sürekli sürülüyor kara dişinin altı. Sadece mesela dinlendirmeye atıyorsun. Altına sahte yumurta koyuyorsun. Mesela diyorsun ki hayvan 10 gün dinlendireceğim. En aşağı. 10 gün dinlendiriyorsun. Ondan sonra çekiyorsun. Devam ediyor. 10 gün dinlendiriyorsun, çekiyor. Şimdi altına ben sahte yumurta atmadım. Sahte yumurtalar dolu. Erkek zaten şu anda hani çok aşırı kızgın değil. Şey yapmadım. Hani çok kızgın bir eşi olsaydı sahte yumurta koyardım. Hayvan hani bir daha yormayayım. Ama siz sahte yumurta koymayı unutmayın arkadaşlar. Sahte yumurtayı yatırın. Bir hafta falan bir yatsın. Bak şimdi. Buraya ben bir takım yavru sürdüm. Büyüttüler. Miro yavru. Şimdi bir takım daha sürdüm. Hani içerisi geniş olduğu için bak. Gel, gel lan gel, yavaş lan yavaş. Dur lan. Ay maşallah senin beline kurban. Şöyle dön.
Şimdi bu bir takım yavruyu büyüttü. Ayın 10'unda bir daha sürdüm mesela bunların şeyine. Anne babasına tarihini attım. Şimdi o yumurtaya yatıyorlar. Onu da buraya yazmışız mesela. Bunlara videodan sonra bir yem şeyi yaparız. Hava da kararıyor ya. Videonun kalite çok. Görüntü kalitesi düşük çıkarsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şu anda akşam saat 7 falan. Hani hava kararmak üzere. Şimdi ne yapıyoruz? Dediğim gibi hani mantığı anladınız. Yani iyi bakacak, tek getireceksin, gününü ayarlayacaksın. Şimdi şurada iki tane vanta bilek. Sahte yumurta yok. Ne yapacaksın? Sahte yumurta yoksa şimdi ben vanta bileğinkini ayırdım. Bu son ilk kalan iki tane. Arkadaşlar başka sahte kalmadı. Şimdi sahteler burada. Pazara gittiğimde bir 10 tane falan ne almam lazım. Sahteler ne oluyor derseniz düşüyor aşağılara, yerlere falan. Kayboluyor arkadaşlar. Sonra arayıp bulmayınca böyle sahte yumurtasız kalıyorsun. Vanta bilek dişin. Çaktırmadan elini altına attın. Dişinin ikinci, erkeğin ilk yumurtası arkadaşlar. Yani dişiden daha önce bir kere çektik. Erkekten ilk defa çekiyoruz. Yumurtaları böyle değişik oranlarda çıkabiliyor. Şimdi ne yapacağız? Aşağıya geldik arkadaşlar. Şeker ile beyaz bakıcılarımız yumurtlamış. Bunların altına Vanta bilek ikilisini koyuyoruz. İki yumurtayı koyduk. İki tane şekeri beyaz yumurtasını aldık. Bakın işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bunu koydunuz. Bunu aldınız.
Ve Vanta bileklerin altına da sahte plastiği koyuyorsunuz ki dişi yumurtaya küsmesin. 4 gün filan, 3-4 gün yatsın. Hem de dinlenmiş olsun yani 4 gün filan yatıracağım. Size tavsiyem 10 gün yatırabilirsiniz. Hani çok seri üretim yapmak istiyorsanız 4 gün 5 gün yeter. Ama dinlene dinlene baksın diyorsanız bir 10 gün yatırın kuşu. Onu sürdük. Şimdi bu yumurtalar ne olacak? Şimdi benim mesela bir arsa kümesim daha var. Biliyorsunuz. Arsada da kuşlar uçuyor. Oraya hani posta attığım oluyor. Örnek veriyorum, bayağı bir posta. Şimdi oyun kuşu da üretmek istiyorsan bir yandan bir yedek kümesin daha olduğu zaman hani postalı bu yumurtaları da alıp oraya sürüp orada da çıkarttırabilirsin. Ha bendeki mantık ne diye sorarsanız arkadaşlar, az, öz, iyi kuş. Ben bu beyazla şekerin altını çıkarttırırım, sorun değil. Da bunları uçurmaya fırsat kalmıyor. Hani işler yoğun, arsada çok kuş var, Gökhan abi de var. Zaten benim şu an arsaya geçen sezon aldığım bir tane şekeri dişim var. Buradaki Sivas'ta şekerinin yumurtalarını sürdüm. Yeni oraya. Gerek yok yani. Boşa üretim yapmayın. Boşa piyasada kuş çoğaltmayın. Bendeki mantık bu. Şimdi siz bunları sürdünüz. Takip etmek istiyorsanız ya defter tutacaksınız ya da benim gibi böyle. Şimdi bakın. Vanta Bilek şöyle yazdık. Sürme tarihi. Anaçlar. Şöyle etiketini kaldırıyorum. Bu etiket bastım ben kendim arkadaşlar. Özel. Şimdi çıkartabilirsek. Bir saniye durdurayım. Evet, şöyle stickerlı gibi arkadaşlar. Şimdi nereye sürdük? Buraya sürdük değil mi? Şekeri de beyazın altı. Şurayı şöyle yapıyoruz. Sticker'ını çıkarttım. Ben bu yuvaya ne sürmüştüm? Olan altında ne vardı acaba? Demek istemiyorsanız yani siz de böyle küçük kağıt alabilirsiniz arkadaşlar. Öğrencilerin not için kullandığı böyle yapışkanlı şeyler var. Instagram adresimiz de mirocu mutlu. Diğer sticker da.
Evet. Bunları buraya yapıştırdık. İlk vanta bilek yavrularına yumurtasını sürdük. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Benle birlikte hem sürmeyi öğrendiniz hem tavsiyelerde bulundum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu dişimizin kızmasını bekliyorum. Vanta bilekleri çok bekledik. Vanta bilekler oldu. Bir de şu dişimizi bekliyoruz. Bu dişimiz de kızarsa tamamdır. Başka daha bir şey beklediğimiz yok. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.